Hazırlık önemli. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyanın kısa olduğuna, ya benim dünyamla, dünyayla e, yani ne alakam var? Yani benim dünya ile benim örneğim böyle bir yolcu olan bir kimsenin böyle bir ağaç altında oturdu, dinlendi, dinlendikten sonra çekip gitmesi gibidir. Dünya ile alakam diye Efendimiz buyurdu ya. Bu da dünyanın kısa olduğuna, çok kısa. Yani yüz sene önce yaşayanlar mezarda, yüz sene sonra bizlerden de kimse kalmayacak. Dolayısıyla böyle göz açıp kapayıncaya kadar ömür geçiyor. Hani mesela Kur'an-ı Kerim'de birkaç yerde geçer bu. Soracaklar dünyada ne kadar kaldın? Ya bir kuşluk vakti falan. Akşam ile yatsı arası kadar böyle bir saat gibi, bir buçuk saat gibi bir zaman dilimini işaret edecekler. Dolayısıyla hayat böyle geçici. İşte asıl bu geçici hayatta yaptığımız bazı hazırlıklar var. Bunları önemsiyoruz. Ciddi olarak bunlara sarılıyoruz. Fakat daha fazla ciddiyeti sağlamamız gereken ahiret hazırlığıdır. Üç aylar hazırlığıdır. Kur'an'a, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine, onun ahlakına, onun yoluna olan hazırlıktır önemsememiz gereken.